Dokuzuncu etkinlik. Altı çizili olan kelimelerin fiil olup olmadığını belirleyeceğiz. Fiil, iş, oluş, durum, hareket bildiren kelimelere fiil denir. Kısacası fiili tespit etmek için cümle içerisindeki kelimenin mekmak eki gelip gelmediğine bakacağız. Mesela bizi iş yapmaktan kim kurtaracak? Buradaki kelimenin kökü kurtarmak. Yani bu kurtar fiilinden sonra mekmak ekini getirebiliyorsak buna fiil diyebiliyoruz. Bir gece ansızın, ansız, bir gece aniden aklıma çok parlak bir fikir geldi. Gelmek geldiği için buna da fiil diyoruz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Burada el mek olmadığı için mekmak mastar ekini getiremediğimiz için buna isim diyoruz. İlk kez insanlara yardımcı olacağım için sevindim. İlk kez insanlara yardımcı olacağım için sevindim. Buradaki sevinmek, sevmek fiiline in yapım eki geliyor ve sevinmek fiili oluyor. Bu mekmak mastar ekini getirebiliyorsam yine buna fiil diyebiliyorum. Çizimlerimi meydandaki çınar ağacının gövdesine asarak sergiledim. Çınar kelimesi doğrudan zaten isim olarak geçiyor. Şuna da isim diye belirtelim. Ömür boyu bildiklerimizin esiri oluruz. Burada ise yine ömür kelimesi ömürmek olmadığı için isim. Günlerce çalışarak planlar çizdim. Buradaki çizmek, çizmek fiil. Sonunda çalışmalarım belli bir olgunluğa ulaştı. Yine aynı şekilde ulaşmak fiil. Herkes yetenekli olduğu alanda fikirler geliştirmeye başladı. Burada ise fikir mek olmadığı için isim. Hep birlikte çalışmaya koyulduk. Koymak ama fiilimiz devam ediyor. Yapım eki almış. Koyulmak. Koyulmak kelimesi fiil. Su gücüyle çalışan makineler iplik ürettiler. İplikmek, ip ismine lik yapım eki gelmiş ve hala isimden isim olan yapım eki gelmiş ve hala isim olma özelliğini koruduğu için buna da isim diyoruz. Köylüler bütün düzeneyi kurarken çalışmayı çok sever oldular. Bu cümledeki Düzmek, hani kervan yolda düzülürdeki düzmek, fiil. Düzen, fiilden isim yapan ek. Burada yumuşama eki almış, yumuşama ses olayı gerçekleşmiş. Dolayısıyla düzenek fiilden artık isim olduğu için buna düzenek kelimesinin hepsine isim diyoruz. Edindikleri bilgiler başka alanlara da uygulamak istediler. Burada istemek, istemek fiil diyoruz. Tembellik yine aynı şekilde tembel isim. Şöyle gösterelim. Tembel isim, lik yapım ekini almış ve hala isim olma özelliğini devam ettiriyor. Dolayısıyla isim. İş, oluş, durum, hareket bildiren kelimelere fiil denir. Mek, mak, mastar ekiyle cümledeki anlamına göre kıyaslayıp bunu belirliyoruz. Neden cümledeki anlamına göre? Çünkü bazı kelimelerin cümle içerisinde kullanıldıkları yere göre isim veya fiil olma özellikleri var. Biz buna ortak kök diyoruz. Kökteş diyorduk. Mesela ortak kök, ne şurada belirtelim. Ortak kök. Nedir bu ortak kök? Cümle içerisinde kullanıldığı anlama göre bazen fiil bazen isim olabilen kelimeler. Mesela diyelim ki boya kelimesi bazen isim bazen de boyamak şeklinde fiil olarak olabilir. Mesela işte bir boya kovasını kastediyorsa, işte kırmızı boya, yeşil boyayı kastediyorsa, elle tutulur somut bir nesne olan boyayı kastediyorsa isim, ama bir yeri boyama işinden kastediyorsa, cümledeki anlamdan işte duvarı boyadım anlamına geliyorsa boyamak fiil. Bunun gibi birçok örnek karşımıza çıkabilir. Mesela işte savaşmak, savaş veya savaşmak. Mesela iki devlet arasında savaş çıktı ve bu iki devlet savaştılar. İlk cümledeki savaş çıktı isim ama savaştılar savaşmak fiili olduğu için fiil. Mesela aynı şekilde bu örneğe barış örneğini de verebiliriz. Ya da işte sıva örneğini verebiliriz. Barışmak, sıvamak, duvarı sıvamak veya işte kovanın içerisindeki sıva diyebilirsiniz. Bu şekilde başka örnekleri var mı? Elbette ki var. Bu liste uzayıp gider.
Bütün bunların dışında şuna dikkat ediniz. Cümle içerisinde kullanıldığı anlama göre fiil olup olmadığını belirlerken mesela kına diye bir kelime çıktı. Bu ele yakılan kına veya birisini kınamak anlamına gelen iki tane kına kelimesi. Bu iki kelime aynı bu ortak kökteki gibi aynı kelimeler değil. Bu kınamak, bu da ele yakılan kına. Yani hiçbir anlamsal benzerliği olmadığı için bunların ortak kökle alakası yok. Yani bunu biz normalde kınayı isim olarak veya birisini kınadığınız zaman bunu da fiil olarak kullanabilirsiniz ama cümle içerisinde tıpkı bunları yaptığımız gibi değerlendirirsiniz. Ortak kökle herhangi bir ilişkisi yok. En son işte şunları isim, bunları ise fiil olarak cümle içerisindeki durumuna göre kullanabiliyoruz. Peki, ola ki size lazım olur sekizinci sınıfa geçtiğiniz zaman bunların içerisinde fiilimsiler de yer alıyor ama fiilimsilere değinmeden biz cümlenin içerisindeki bütün fiilleri tespit edebiliyor muyuz? Şimdi turuncu ile işaretlediklerim sadece fiil. Bizmek, iş, yapmaktan burada yapmak fiili var. Kim kurtaracak? Bir gece aniden aklıma çok parlak bir fikir geldi. Bir elin nesi var, iki ele ne gerek var? İlk kez insanlara yardımcı olacağım için olmak fiili çok için sevindim. Çizimlerimi çizmek fiil ama im yapım ekini aldığı için fiilden isim yapan ekini aldığı için bu çizim isim. Meydandaki çınar ağacının gövdesine asarak asmak fiil, sergilemek fiil. Ömür boyu bildiklerimizin esiri oluruz. Bildiklerimizin bilmek fiil, olmak fiil. Hatta esir olmak, ikisini birlikte alalım. Günlerce çalışarak çalışmak fiil, planlar çizdim. Sonunda çalışmaların çalışmak fiil belli olgunluğa ulaştı. Herkes yetenekli olduğu alanda olmak fiil, fikirler geliştirmeye başladı. Geliştirmek fiil. Hep birlikte çalışmaya koyulduk. Çalışmak fiil. Su gücüyle çalışan makineler iplik ürettiler. Çalışmak fiil. Üretmek fiil. Köylüler bütün bu düzeneyi kurarken Kurmak fiil. Çalışmayı çok sever oldular. Çalışmak fiil. Sever oldular. Sevmek fiil. Olmak fiil. Edindikleri edinmek fiil. Bilgileri başka alanlar, alanlara da uygulamak istediler. Uygulamak fiil. Bakın bu mastar eki değil. Bu sekizinci sınıfta göreceğiniz mekmak hani bizim karşımıza birkaç yerde daha çıkmıştı bundan. Mekmak burada mastar eki değil, isim fiil eki. Biz bu eki görünce söylemiyoruz. Yani biz uygulamakı şu şekilde kısa çizgi şeklinde dil bilgisinde gösteriyoruz. Yani yazarak göstermiyoruz yani. Çalışmanın çalışmak fiil aslında tembellikten çok daha zevkli olduğunu olmak fiil, keşfetmek fiil, keşif etmek aradaki ses olayından dolayı bitişik yazılmış. Dokuzuncu etkinlik de bu. Onuncu etkinlikten devam edelim. Aşağıdaki fiilleri anlam özelliklerine göre uygun kutucuklara yazınız. Anlam özellikleri iş, oluş, durum, iş, durum, oluş şeklinde sınıflandırmamız gerekiyor. Hatırlarsanız fiili ne diye tanımladık? İş, oluş, durum bildiren, iş, oluş, durum bildiren kelimelere fiil denir demiştik. Burada iş fiilini, durum fiilini ve oluş fiillerinin tanımını yapmış. Öznenin kendi isteğiyle yaptığı bir işi ve bu işten etkilenen varlıkları gösteren fiillere iş fiilleri denir. Diğer bir ismi kılış. Öznenin kendi isteğiyle yaptığı bir işin olduğunu ancak bu işten etkilenen bir varlığın olmadığı fiillere durum fiili olarak adlandırılır. Öznenin iradesi dışında kendiliğinden gerçekleşen fiillere oluş adı verilir. Şimdi ilk etapta iş ve durum fiillerini birbirinden ayıracağız. Daha sonra oluşu bu ikisinin dışında ayrıca değerlendireceğiz. İş ve durum fiillerini birbirinden ayırmak için öznenin kendi isteğiyle yaptığı bir iş. Şimdi öznenin kendi isteğiyle yaptığı bir iş var ve bundan etkilenen varlıklar var. Bu etkilenen varlık nesne. Cümlenin bir öznesi var. Fiilin, fiildeki işi yapan kişi özne. Bu işten etkilenen varlık ise nesne. İşte öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne varsa o cümlede o fiil bir iş fiilidir. Peki durum fiiline öznenin yaptığı bir işten etkilenen bir nesne, etkilenen bir varlığın olmadığı, yani bu durum fiillerinde nesne yok. Ama İş fiillerinde bir nesne var. Etkilenen bir nesne. Öznenin iradesi dışında kendiliğinden. Şimdi burası kendiliğinden gerçekleşen. Kendiliğinden, hani özne bunu yapmıyor. O zaman içerisinde kendi kendine herhangi bir dış müdahaleye maruz kalmadan, gözle görülecek bir hızda olmadan yavaş yavaş gerçekleşen fiillere biz oluş fiili diyoruz. Şu iş ve durumu kısacası nesne alabilip alamadığına göre değerlendirmenin çok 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 daha bir kısa yolunu buradaki aslında nesneyi yerine gelebilecek bir onu kelimesini ekleyelim o fiilin önüne. Eğer onu kelimesi buna geliyorsa ve gelmiyorsa diye sınıflandıralım. Mesela eğer onu gelebiliyorsa nesne alabiliyorduk. Eğer onu da gelemiyorsa nesne alamıyorduk şeklinde bir değerlendirelim. İş ve durumu bu şekilde nesne alabilip alamadığına göre değerlendirirken bir işin kendiliğinden dış müdahaleye maruz kalmadan, gözle görülecek bir hızda olmadan e, gerçekleşen fiillere de oluş fiili diye buraya sınıflandırmaya başlayalım. Şimdi geçmek fiili. Onu geçmek, evet, iş fiili o zaman. Nesne alabiliyor. Mesela nesneden kastettiğim mesela arabayı geçmek, sınıfı geçmek, arkadaşını geçmek gibi. Burada araba, sınıf, arkadaş gibi nesneleri alabildiği için iş fiili diyoruz. Yeşermek fiili. Yeşermek, yeşerme işi herhangi bir dış müdahaleye maruz kalmadan yavaş yavaş kendiliğinden gerçekleşen fiillere denir. Oluş fiili. Dolayısıyla buradaki yeşermek fiili de oluş fiili olacak. Kızarmak fiili. Kızarmak da yine aynı şekilde kendiliğinden olduğu için oluş fiili diyeceğim. Ama yine de bu fiilleri cümle içerisinde kullanmam gerekiyor. Mesela şu durum örneğini de verelim. Meselasına gelelim. Çıkmak. Çıkmak, onu çıkmak. Yani bir şeyi çıkmak olmaz. Yani bir yere doğru çıkılır. Yani onu çıkmak, yani nesne olan alabilen bir fiil değil. Yani bir şeyi çıkmak diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O yüzden çıkmak kelimesine de durum fiillerinin içerisine yazalım. Sürmek fiili. Onu sürmek. Neyi sürmek? Arabayı sürmek.
Bisikleti sürmek, bir şeyi sürmek, onu sürmek olduğu için bunu da iş fiillerinin arasına aldık, nesne alabildiği için. Oturmak, onu oturmak olmaz. Dolayısıyla oturmak fiili de nesne almadığı için durum fiili, yani fiilin aslında o anki durumunu gösteriyor, yapılan bir işi gösteriyor, oradaki bir oluşu gösteriyor. Oturmak dedik, düşünmek. Neyi düşünmek? Onu düşünmek. Yani onu düşünmek geliyor. Onun yerine nesne, işte neyi düşünmek? İşte arkadaşını düşünmek, anne babasını düşünmek gibi fiiller, şey nesneler gelebilir. Düşünmek, gelmek, onu gelmek olmaz. Dolayısıyla gelmek fiili durum fiili. Pişirmek. Bakınız, pişmek olsaydı oluş olurdu. Ama bir şeyi pişirmek, pişirmek, onu, onu pişirmek, yemeği pişirmek gibi e, nesneler alabilir. Sermek, onu sermek, bir şeyi sermek, neyi sermek, sofra bezini sermek nesne alabilir. Yaşamak. Şimdi gene gözle görülebilecek bir hızda olmuyor. Yaşamak, oluş fiili. Ağlamak, onu ağlamak olmaz. Dolayısıyla ağlamak nesne alamadığı için durum fiili. Çürümek. Çürümek yine aynı şekilde zaman içerisinde kendi kendine gerçekleşen bir olay. Toplamak, onu toplamak olduğu için o da iş fiili. Şimdi atladığımız bir fiil var mı? Zannedersem yok. Hepsini yazdık. Kabataslak hepsini. Onu geçmek, onu sürmek, onu düşünmek, onu pişirmek, onu sermek, onu toplamak, onudan kastettiğimiz şey nesne. Durum fiilleri. Onu çıkmak olmaz, onu oturmak olmaz, onu gelmek olmaz, onu ağlamak olmaz. Fiilin o anki durumu nesne almadığı için. Oluş fiili. Gözle görülecek bir hızda olmaması gerekiyor. Yeşermek, bir ağacın yeşerdiğini işte oturup bekleyip de gözünüzle görmezsiniz. O kendi kendine zaman içerisinde olur. Kızarmak, yaşamak, çürümek. İşte bir baktın aha çürüdü. Göz açıp kapadın hemen baktın çürüdü. Öyle bir şey yok. Öyle birden gerçekleşmez. Herhangi bir irade şey kendi iradesi dışında gerçekleşen bir olay diyebiliyoruz. Şimdi ilk biraz önce söylediğim bir olay vardı. Biz bunları aslında her bir fiili cümle içerisinde kullanarak iş, durum, oluş kısmını belirlememiz gerekiyor. Çünkü bir kelime, her bu konunun en başından beri söylediğimiz şey, sözcükler cümle içerisinde kullanıldıkları yere göre anlam kazanırlar. Ve kazandığı anlama da göre biz onları anlamsal gruplara ayırıyoruz. Bir kelimenin kazandığı anlama göre Ayırırken mesela diyelim ki açmak fiili. Açmak fiilini ele aldığım zaman doğrudan onu açmak, kapıyı açmak gibi iş fiili olarak kullanabilirsiniz. Ama açmak fiilini oluş fiili olarak da çiçeklerin açması olarak da kullanabilirsiniz. Dolayısıyla cümle içerisinde kullanıldığı yere göre bir fiilin iş mi yoksa oluş mu, hatta durum mu olduğunu belirlememiz gerekiyor.